Arkadaşlar. Bugün bugün evet bugün bir dakika. Bugün giriş yapıyorum. Evet bugün Brawl Stars'tayız yine. Geçen gün attığım video iki izlenmiş. Eğer bu videoda iki izlenirse YouTube video bir veya bir veya üç izlenecek. E, o iki rakam olmayacak, tamam mı? Ee, ben e, sanırım siz yokken birazcık oynadım. Sanırım ama. Ee, bu arada annem birazcık. Yeni güncelleme gelmiş. Bok gibi ama güncelleme. Yok lan, güzel. Yani arkadaşım varmış. Davet edelim. Maçta köpek. Yalnız ne kadar mantıklı değil mi? Buradan davet ediyorum ama. Bak buradan. Takım kodun ananı nereye girdi lan bu? Neyse. Siz yokken bir soygun oynadım. Bir bunu oynadım. Bunu oynadım. Bir şeyler yaptım işte. Neyse. Bu arada harita tasarladım. Ve bunu gönderdim. Eğer karşınıza böyle bir harita çıkarsa arkadaşlar, böyle bir şey. Bu soygun. Lütfen beğenin. Bakın hatta göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Yok, gönderildiği için olmaz. Evet, arkadaşımı davet ediyorum ve videoda izleyeceğim. Abi gelirse arkadaşı da olabilir, bilmiyorum. Çünkü bazen hesabında kendisi olmuyor. Tablet daha ha, tamam. Hadi. Oğlum bak okulda bana diyordu gel beraber video çekelim diyordu. E, davet ediyorum gelmiyor köpek ya. Dur ya, ben çok boş yaptım. Neyse. Bu arada yeni gelen güncellemeyle beraber kromatikler efsanevi olmuş. Göstereyim. Bakın. Bekle. Bak Colette destansı olmuş.
I'm gonna catch you!
Surge efsanevi olmuş.
Somebody call for Surge!
Çok garip olmuş yani. İşte kötü. Neyse.
Brawl Stars forever!
Colette alıyorum. Başlıyorum. Evet. Daha bu arada ödev yapmadım. Evet. Arkadaşlar öyle bir girecek ki ödev. Ama öyle bir girecek ki. Neyse. Dikkat! Bu video küfür içerir. Lütfen aileniz kızıyorsa bu videodan çıkınız. Uyarımızı da yaptığımız göre Allahu Ekber diyoruz ve geliyoruz. Unutmadınız inşallah. Videolar bayağı geç yükleniyor. üç dört saatte ya. Ya ben bu videoyu kaçta çekiyorum? beşe çeyrek geçiyor yani, beşe çeyrek geçiyor. Ben bu videoyu yüklediğim zaman saat dokuz falan oluyor. Hani gerçekten çok geç yükleniyor.
Kanka bak altıda çek, altıda göndereceğim dedim herkese. Kanka altıda göndermeye başladım dedim, bir dakika iki dakika gönderilir bu önceden öyleydi. Önceden yarım saat videolar iki dakikada falan gönderiliyordu. Dedim yine herhalde aynıdır. Bak bir yüklendi, üç saatte yüklendi video. dokuzda yüklendi. Yani evet, videolar bayağı geç yüklenmeye başladı.
Moment of my life!
O yüzden bu videoyu çektiğim gibi yayınlayacağım.
Look, my favorite brawler!
Bakalım. Bu hala savaşıyor ya.
You looking at me?
İzleyelim mi izlemeyelim mi? İzlemeyelim ya.
You can't get away from me! Ever!
Ama dükkanda ücretsiz bir şey var. Bir beş yere baktım hiçbir şey yok. Bu arada oyunun güncellemesi bayağı kötü. Ama oyunu dört kere güncelledim. beş kere falan da sildim. Hani öyle bir güncelleme. Hani oyunu beş kere falan sildim. dört kere falan güncelledim hani. Çok garipti. İnternet gitti, bir şeyler oldu, tablet dondu yani. on beş dakikada yarım saat falan anca girdim oyuna.
I'm gonna chase you, and I'm gonna...
Ya ben net videoyu
Let's go kick some...
neyse. Video net yüklenmeyecek.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Net. Video altı falan yüklenmeyecek.
Let's go kick some...
Bu arada dün attığım videoya emz mi şey mi diye sormuştum. Hiç kimse cevaplamamış. O yüzden emzde devam ediyorum.
Let's go kick some...
Yorumlara yara... Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada attığım videolarda tutmuyor. Eğer beni okullar, farklı okullardan takip eden varsa arkadaşlarına söylesin. Beni bana abone olsunlar. Abonem çok az. Videolar iki yüz falan anca izleniyor. İzleyenler çoğu da arkadaşlarım zaten.
Brawl Stars forever!
Maçı bitmiş mi bunun? Hayır, hala savaşıyor. Evet, bugün de kavga ettik. O arkadaşımla. O uçan tekmeyi bir koydum. Hani neyse, oralara hiç girmeyelim bence.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Ben Granny çekecektim. Annemler falan bir şeyler oldu işte. Çekemedim Granny'yi. Ama Granny büyük ihtimal yarın gelecek. Tamam, üzülmeyin yani. Granny de gelecek, merak etmeyin. Bu arada bir şeyler oluyor.
Bir dakika, iki dakika sessizim. İki dakika sessiz olacağım, bekleyin. Sadece oyunun sesi olacak büyük ihtimal. Neyse. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Allahu Ekber. Tamam. Gel bakalım. Gel. Gel oğlum. Allahu Ekber. Ya bu Frank'i seviyorum ama ben de yok işte. Oğlum maç ne ara bitti lan? Sesim hiç duyulmadı ha. Hadi bit. Aa, bitti. Gel. Gelirse videoda olduğumuzu söyleyeceğim ama gelmiyor. Ve dün de bana şey dedi. Gel yarın beraber Brawl Stars çekelim dedi. Ama gelmiyor. Yani oyun içinde de mesaj yazamadığım için TikTok gidip at yazsam mı diyeceğim. Instagram'a ne? Yok be, gerek yok. Hiç gerek yok. Bunu aç. Bu güçlü günü açacağım. Bunu aç. Bunu oynayalım ya, merak ettim. Ben de yayınladım ama. Bir tane de şey yaptım. Soygun değil, neydi o ya? Yıldız avı, yıldız avı mıydı? Galaksi avı mıydı? Ne öyle bir şey var da. Soygun avı ne ya? Öyle bir şey yaptım. Aa, ara Colette var. Ve bunlar savaşlar neyse. Gel, gel oğlum. Allah ekber. Lan nasıl ölmedi? Ya vurun şunu be. Adam Ronaldo gibi şut çekiyor. Maşallah yarabbim. Maşallah maşallah. Maşallah. Bu video yine on beş yirmi dakika olur. Neyse. Gel. Allahu Ekber. Bu hepsini gördüm. Ama öldüm. Gördüm ama öldüm. Onlar da gördü çünkü. Allah belanı. Öldük. Gitti. Gitti. Estağfurullah. Biz niye iç içe doğduk lan? Güzelmiş lan harita. Sevdim. Ben de böyle bir harita mı yapsam acaba? Neyse ben video dışı yaparım böyle bir harita. Ha, olmazsa söylerim size. Ee, yarınki video Granny gelecek ya. Ama yarın da yine B S veya P U B G gelebilir. Ben sürekli Brawl Stars çekmek istemiyorum. Farklı oyunlar da çekeceğim. O yüzden görüyorum bu arada bunları. Hadi. Çıkmıyorlar ya. Hadi. Ya vurun şunu be. Gel. Gel oğlum.
Ya vur şunu. Ya Raf. Heh tamam.
Find you every time.
Raf dedim bunun adı. Bayağıdır oynamıyorum bak. Bıraktım kutular gitti diye.
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Bu güzelmiş ha, sevdim bunu. Elmas kapmaca var. O kötü, çok kötü hem de. <sighs> Oynayalım. Ama ya ben knockout'a devam edeceğim. Allah. Oğlum bu arada benim dışında bir ses gelebilir. Yani dedi bu çocuğun kaçırıldı mı falan demeyin.
Brawl Stars forever!
Arkadaşım attığım videoyu iki gündür izlemiyor. Ona söveceğim. İsmini vereyim mi bilmiyorum ama. İsmini iki isimli birincisini söyleyeceğim. Birinci ismi Süleyman. Soyadı Duran. Ama videoyu izlerse zaten kendisi anlar o. Ben söyleyeyim, söyleyeyim. Yok çünkü o yüzden çok bir şeyini paylaşmak istemiyorum. Oğlum sanki şey, kimlik numarasını paylaş neyse neyse. <gasps> Bir dakika oldu.
You can't get away from me!
Ya şunu da alayım şunu be. Hadi hadi. Bak. Çok büyük küfür edeceğim. Kodum şey dün aynısı dün de oldu. Jes alacağım. Ya da Barley. Hiç kimse sorgulamasın. Ben bu videoyu on beş dakika yapacağım. on beş dakikada bitireceğim. Allah. Yalnız bu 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 video hiç komik olmaz mı arkadaşlar? Özür dilerim. Yapamadım. Yapamadım bu arada. İşim vardı şimdi. Yapamadım ben bugün. Hiçbir bok yapamadım. Yaratıcı, yaratıcı ne ya? Evet, alfabe alfabe eksikliği, yeni kelimeler üretiyorum. Türkçe'ye yeni kelimeler geliyor. Başkanım, yeni kelimeler ürettim. Anın adam geliyor adam. Köpekler. Ya ben nasıl vuramam? Bir dakika, bu bizim adamı mı aldı? Vallahi bizim adam aldı. Ya köpek öldü. Allah koş. Koş oğlum, attım arabasını. <coughs> Ya gerizekalı gidip atsana şu golü. Öldü. Biz bu maçı alamayacağız bence. Aa, ben ne kadar şomazlıyım ya. Neyse daha bitmedi ki maç. Bugün okul. Anne. Of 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 öldü. Öl artık.
Aa, atamadı geri zekalı. Helal lan o. Ya hayır, topu niye adama atıyorsun geri zekalı. Neyse ben vurdum adamı. Sus. Gel lan. Bak. Bir öl de. Buradan sen göremiyorsun lan. Lan git at la, git at la. Helal la. Hadi bilmiyorum, on yedi on sekiz dakika falan yaparım. Video hiç belli olmaz. O soktuğum kupaları demiyor. Tamam ver şunu. Nerede? Hadi lan bir şey, hiçbir şey, hiçbir şey çıkmadı. Ay, çok da umurumda yani, bana ne. Bu arada kulüp kurdum. Gelmek isteyen gelebilir. Amele Balgam ismi. Böyle. Bu arada davet falan değil bu arada. Katılım açık. Gereken kupa dört yüz. Böyle mega kumbarası falan mevcut. Mevcut bu arada gerçekten. Amele Balgam ismi. Bak kulüp etiketi de var bak burada. Kopyalayın, yapıştırın, bir şey yapın. Kulübe gelin. Gördünüz zaten kulübün ismi Amele Balgam. Amele Balgam Şalgam Spor. Ben şu dükkandaki ücretsiz şeyi de sokacağım birazdan ha. Elmas yetersiz, neyse boşver. Devam ki. Ya oğlum bu ya video nasıl yetişecek? Aa. Ya bu video da yetişmeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim yem yem. <laughs> Bu video da yetişmeyecek. Harbi bu video da yetişmeyecek. Net. Yani. Ya oğlum korkma mısın? İçimden adam doğdu. Hatta ha yes. Orada şu adamları öldüreyim. Gideyim bir gol atayım bir. Videodayız ya. Bir, bir şey olsun bari ya. At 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 at. Öldü. Lan nasıl ölmedin sen? Kanka ver ben atayım. Bak videodayım lütfen. Allah senin belanı versin. Kopak. Sen kopak. Neyse. Evet. Y on on ay. Alfabe. Diksiyon. Niye arkadaşlara geldim ben ya? Ben birini mi kaldırdım? Bir dakika bunu kaldır. Kaldır. Niye kaldırıyoruz bu? Tövbe estağfurullah. Neyse. Bunu da kaldır.
Oo, on dokuz galibiyet serisi olmuş. Galibiyet ne ya? Bu maçı da oynayayım, video bitiyor. Bu maçı da oynadığım video bitiyor. Ya da bir maçta oynarım belki, bilmiyorum. Bu maçı oynarım. Bu maçı oynarım, sonra biter video. Video yetişmeyecek çünkü. Ya büyük ihtimal yetişmeyecek. Gel lan. Kopak. Madem böyle şeylerim var niye söylemiyorsun? Kopak. Ya bak geri zekalı ölecek şimdi. Ha attı lan. Helal lan. Kopak. Madem böyle şeylerim vardı niye söylemiyorsun köpek? Kanka bak bırak ben atayım, Allah rızası için videodayım. Madem böyle şeylerim var niye yapmıyorsun köpek? Neyse.
Ready for another?
Orada isteyenler beni ekleyebilir. Şöyle göstereyim. Gösterdim mi? En sevdiğim karakter Shelly değil bu arada. Search.
I'm so awesome!
Baktığınıza göre tamam mı? Tamam hadi. Bir maçta oynayayım, video bitiyor, video yetişmeyecek. Bam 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 bam. Hadi. Yani internet şu anda can çekişiyor. Bir dakika, internet can çekişiyor. Bir dakika, internet can çekişmeyi bitirsin de. Başlamazsa videoyu bitiririm. on beş saniye daha bekleyip videoyu kapatacağım. beş Pardon. Yanlış söyledim. beş dört üç iki bir. Video bitti.